Ay kızlar, kendime hediye aldım. İlk başta bunu açacağım. Ufak paketi. Bakalım mı ne aldım? Evet. Kızlarıma bunu aldım. Bunlar. Şimdi şöyle arkadaşlar. Oo, çok iyi bu. Of, bel bölgesi problemli, göbüşleri <laughs> şey olduğu için maşallah. Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tam istediğim gibi. Bu da aynısı. Ama yine de açalım. Ay. Aynısı. Diğerine de bakalım. Bundan daha önce sipariş vermiştim. Dedim hazır ucuzlamışken hem de kullanışlı oluyor. Yine alayım. Böyle. Geçen çektiğimde videosunu ekranda küçük görünüyordu. Küçük değil ha, 86 numara bu. Şimdi diğer paketi açalım. Şu dikkatimi çekti. Çık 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 çık. Evet, burada nelerimiz var? Arkadaşın kızına <clears throat> hediye aldım. Sonra ona vereceğim. Ve bunu aldım. Buna bir bakalım mı? Bu da benim kızlarıma. O kuzularıma annesi bunu aldı. Çarem beni seyrediyor. Bunu da aldı. Ay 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 ay. Bunu da aldı. Ya. Tahmin edin ne kadar. Şimdi bunlar da şunu göstermeyi unuttum. Altı lastikli. Kaymıyor yani. Kaymayanlardan. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Evet annem. Lastikli.